Diyarbakır'da sokağa çıkma yasağının sürdüğü Sur ilçesine girmek isteyen grup güvenlik güçlerine el yapımı patlayıcı attı. Saldırıda dört polis memuru yaralandı. Gruba biber gazı ve tazyikli suyla müdahale edildi. Şırnak'ın Cizre ve Silopi ilçeleriyle Diyarbakır'ın Sur ilçesinde devam eden operasyonlarda çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni yıl mesajında terörle mücadeleye değindi.
iki bin on beş yılı içinde ülke içinde ve dışında yürütülen operasyonlarda etkisiz hale getirilen terörist sayısı üç bin yüzü bulmuştur. Bu dönemde şehit verdiğimiz iki yüz güvenlik görevlimiz ve olaylarda hayatını kaybeden vatandaşlarımız en büyük üzüntü kaynağımızdır.
Türkiye'den Suriye'ye yasa dışı yollarla geçmeye çalışan terör örgütü DAEŞ mensubu on kişi de gözaltına alındı. Sur ilçesinde teröristlerce açılan hendeklerin kapatılması, barikatların kaldırılması ve el yapımı patlayıcıların imha edilmesi amacıyla başlatılan operasyon sürüyor.